Ha.
Nerede bıraktı?
İstanbul'da bıraktı.
Ne zaman? Ne zaman bıraktı?
İlo, İlo.
Bugün mü?
Bugün evet, bugün.
E ben seni bırakmam ki oğlum. Niye öyle düşünüyorsun?
Ben ben orada, ben ben orada ağlamıyorum.
Nerede?
Hmm, Gizli tepeden.
Niye ağlamayacaksın?
Ben ağlamıyorum.
Bizi özlemeyecek misin?
Özleyeceğim siz. Siz başka bir bana bir kedi. Bunu tamam mı?
Kedi mi bulalım?
Hı hı.
Ee, ne yapacağız kediyi?
O, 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 o benim kedim olsun.
Tamam. Sonra seni Kızıltepe'de bırakalım mı?
Evet.
Vallahi. Kızıltepe'de kimin yanına gideceksin?
Um, Cım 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 capa.
Türkçe söyle. Söyle babaanne.
Sen baba babam yanına gideceğim.
Vallahi çok mu özledin onu?
Evet. Evet.
Başka kimi özledin oğlum?
Hmm.
Hele bana bak konuş. En çok kimi seviyorsun?
Okey.
Başka?
Tuvalayı.
Başka?
Müslümanı.
Başka?
Yasin.
Yasin?
Eh.
Tamam oğlum. Söyle hadi söyle Kızıltepe'ye selamlar. El salla.